Anne, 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 anne. Çok heyecanlıyım. Aha da geldi yaş. Yahu, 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 yahu.
Geldik. Seda teyze otur. Oturalım. Biz.
Mini Kago.
Şey yok mu size tele? Tabii Şandi Sport. Şandi Sport var mı? He, hep unutmuşum ya. 179. Aa, Şandi Sport. Maç varmış.
Ben de işimi yapmaya gideyim.
Ben yine yardım edeyim mi?
Etmene gerek yok.
Tamam.
Bir oraya koşayım, bir buraya. Bir oraya koşayım, bir buraya. Bir oraya koşayım, bir buraya. Mini Kago. 63.
Niye değiştirdim? Mini Kago geldi.
YouTube. 71.
Şimdi de YouTube geldi.
Nick Junior. Nick Junior. 171.
Şimdi Nick Junior geldi. Oha! Sizin televizyon da çok güzel ama. Çok güzel işte. Televizyonunuz, bilgisayarınız var mı? Bilgisayara bakacağım da. Bakalım var mı? Varmış ama bu babasının odasında, babasının. Ben televizyon izlemeyi daha da çok seviyordum.
Ben bir bakayım babasının odası. Heh. Aa, varmış. Açsam bir şey olur mu acaba? İnterneti de yoktu. Şimdi babası yok ya. Oturayım. Televizyon izlemeyi seviyoruz zaten biz. Biz en çok televizyon izlemeyi severiz. Değil mi McQueen?
Evet.
Yahoo yahoo. Nick Junior.
İlaç saati. Nick Junior. İlaç. Nick Junior. İlaç. Nick Junior. İlaç. İlacı, ilaç en iyisi ilaç. Uras sen bak hastaymışsın. <coughs> Bak hastasın, ilacını içmezsen iyileşemezsin. Nick Junior. İlaç. Nick Junior. İlaç. Nick Junior. İlaç. Tamam 5 dakika Nick Junior. 10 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 10. 5 dakika geçti. Hadi ilacını iç. Kustu ya. Niye kusuyorsun? Niye? Peki söyle bakalım. Niye kustun peki? McQueen söylüyor. Oha ben şimdi bunları mı temizleyeyim? Ben de şurayı temizleyeyim. Yardım edeyim sana, sen otur. Heh, temizledim. Pırıl pırıl. Bir daha yapma öyle. Tamam mı? Tamam. Dandini. Uyuyayım. Ya. Dandini dandini dastana, danalar girdi bostana, kobostancı da daha iyi, yemesin daha daha iyi. Ne diyorsun yahu? Uras Ömer uyuması için. E, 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 piş, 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 piş. Dandini dandini danahadan, bir ay doğdu anahadan, kaçırmadı Yaradan. Bak hemen uyudu. Sessiz olayım da. Sabah. Gece hiç uyuyamadım. Saat 8'den beri uyanıkım.
Ben de 3'ten beri. Bu Seda'nın sesi çok kötü. Uras hemen uyuması içinmiş. Oturalım.
Ben de oturayım.
Ne yapıyorsun? Herkesi her yeri gırdır ettin. Otur oğlum. Uras sen de otur. Ben de. Fuat sen de kuzenim.
Anne baba oynuyor diyor. Sıra dövülüyor. Uras dövülüyor. Herkes dövülüyor.